Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim.